Uzun zamandır Ermeni tehciri ve soykırımı konusunda konuşmuyorduk. Bu konu hakkında konuşalım artık biraz demiş birisi. Hemen başka biri galiba da şunu sormuş. 1915 sonrası Sivas, Yozgat, Diyarbakır gibi yerlerde az da olsa Ermeni kalmışken Erzurum, Trabzon, Van gibi yerlerde hiç kalmamasının sebebi nedir? Tahmin et. Yani şüphesiz soykırımın amacı bir Osmanlı Ermeni milletini yok etmekti. Fakat hiçbir devlet bunu %100 efficiency ile başaramaz böyle bir şeyi. Kalır. Yerel halk korur, rüşvet verirler, bilmem neredeki köy unutulur. Çuha fabrikasında çalışacak işçi lazımdır, o yüzden istisna tanırlar. Falan yerin kaymakamı iyi bir adamdır, ben böyle bir şeye alet olmam der, göndermez. Kalır, izleri kalır, böyle bir selden sonra arta kalan su birikintileri gibi kalır ki bütün Anadolu'da da kalmış. Ama Van'da, Erzurum'da ve Trabzon'da kalmamış. Neden? Çünkü çok basit bir nedeni var bunun. Çünkü bu yerler Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus işgali altındaydı. Bu üç vilayet: Erzurum, Van, Trabzon. Bunlar, o zamanki vilayetler bugünkünden daha büyüktür. Trabzon'a Rize'de dahil, Erzurum'a Rize ve Giresun ve Ordu'da dahil galiba. Erzurum'a Ağrı'da dahil, Bayburt'ta dahil, Van da şimdikinden daha büyük bir yer. Buralar en az 2 yıl, 2,5 yıl Rus işgali altındaydı. 1918'de Rus ordusu dağılınca bu yerlerde hayatta kalmış olan Ermenilerin hepsi de kaçtı Rus ordusuyla beraber. Fırsat buldu. Yozgat'takinin kaçacak bir yeri yoktu. O yüzden bu üç ilde hiç Ermeni kalmadı, bir tane bile kalmadı.